Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Babamın doğum günü.
Evet çocuklar, merhaba. Ali Efe, ne yapıyoruz bu videomuzda? Ne o, ne gösteriyorsun? Aa, Ali Efe size yeni kitabını gösteriyor çocuklar. Kral Şakir. Hayat kısa, filler uçuyor. Şimdi ne yapıyor? Diğer kitaplarını gösteriyor. Muhteşem Dedektifler, Hayat Kısa, Filler Uçuyor ve 10 numara macera. Ama bizim şimdiki maceramız ne? Ta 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 tam. Ne yapacağız? Hadi gel bakalım. Evet ama bu balonları kime şişireceğiz Ali Efe?
Babama.
Babana şişireceğiz, tamam. Kim şişirecek?
Baba.
Baba şişirecek. Çocuklar, Ali Efe'nin babasının doğum günü bugün. Ama şu anda doğum günü olduğunu hatırlamıyor baba, değil mi Ali Efe? Şaşkın baba ya, doğum günü olduğunu hatırlamıyor. Şimdi bu elimizde gördüğünüz balonları Ali Efe'nin elinde gördüğünüz, göster bakalım anneciğim. Bu pompa sayesinde ne yapacağız? Şişireceğiz ama babadan yardım alacağız. Nasılsa baban doğum günü olduğunu hatırlamıyor Ali Efe. Sakın çaktırma, tamam mı kuşum? Hadi gidelim. Al bakalım. Saklamana gerek yok ki, zaten baba şişirecek onları. Hadi. <laughs> Tamam hadi sakla hadi. Şey diyelim, babacığım balonları şişirmeme yardım eder misin? Öyle de. Sen.
Ben balonları şişirebilir misin?
Ne balonları var?
Babası, Ali Efe senden bir yardım istiyor babası.
Oo. Oo hadi.
Bak bak bak. Ali Efe, evet balonları şişirmek için senden yardım istiyor.
Şişirelim o zaman.
Tabii ki elimizde pompamız da var.
Tamam. O zaman sen de bana bu balonları buradan çıkarmak için yardımcı olur musun?
Evet, burada bir sürü balonlarımız var. Bak babası, Ali Efe'nin canı sıkılmış.
Ali Efe, bu balonlar nereden çıktı?
Şeyden çıktı benim odamdan.
Aa.
Evet babası, öyle almışız ve unutmuşuz. Ali Efe ile şişirelim dedik.
Aa.
Sen de bize yardımcı olursun herhalde.
Tamam.
Evet çocuklar, şimdi Ali Efe'nin babası size gösterecek nasıl şişireceğini. Balonun ucunu koyduk. Bakın. Büyüyor büyüyor Ali Efe. Ali Efe balonu kocaman oldu. Eyvah, patlamasın mı şimdi? Aa, hava mı kaçırıyor? Yok, tamam.
Hava kaçırıyor.
Yok, hava kaçırmıyor. Baksana baba hemen yaptı. Şimdi evet, balonumuzu şişirdik bir güzel. Ağzını da kapatıyoruz, bağlıyoruz.
Baba bu arada arkasında ne var fark ettin
Al sen.
Oo!
mi? Baba buraya bak sen.
Ali Efe, inatçı balonumuz hazır. Göster bakalım arkadaşlarına. Önündeki şekil ne? Ne yazıyor burada? Bir şey mi yazıyor? Ha, Hot Wheels yazıyor. Anneciğim burada Hot Wheels yazıyor ya, baksana. Babana Hot Wheels balonları mı aldın Ali Efe?
Baba.
Evet, nasılsa Ali Efe'nin balonları bunlar çünkü.
Şimdi hangi renk yapalım?
Ali Efe çocuklar çaktırmayın, babasına Hot Wheels balonları almış. Evet, sırada ikinci balonumuz var. Gözden kaçmasın. Kırmızı balon, hazır mısın? Başladık. Ali Efe kocaman oldu, bak şuna. Bu daha büyük oldu galiba. Bu mor olandan daha büyük gibi görünüyor çocuklar.
Baba baksana şuna.
Oo, kocaman.
Aa, burada iki doğdun yazıyor.
Bu kesinlikle kocaman oldu. Nerede? Aa, iyi ki doğdun yazıyor burada. Bunu biz de öyle karışık almıştık babası. Çıkmış işte içinden. Şans.
Ha.
Ali Efe, iyi ki doğdun yazısı da var. Bak bu çok güzel oldu. Evet, ikinci balonumuz da hazır. Nerede? Ta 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 ta.
Hangi renk yapalım şimdi?
Orada bekle bakalım sen bizi.
Mavi.
Hangi renkler var? Hı, tamam, maviyi seçtik. Sırada mavi balon var çocuklar. 1, 2, 3, başla. Huu! Vay canına. İnanmıyorum Ali Efe, görüyor musun? Bak bak bak, sen neyle ilgileniyorsun orada?
Mavi renk benim en sevdiğim renk.
Ne?
Mavi renk benim en sevdiğim renk.
Evet, o yüzden 3. sırayı da maviye verdi Ali Efe. Mavi balonumuz da şu an bağlanıyor. Ali Efe.
Baba armut.
Armut mu? Armuta mı benzedi bakalım? Bunun üstünde ne var?
Armuta benzemedi.
Benzedi anneciğim, gerçekten harikasın. Şak diye ilk görüşte anladın. Hadi bakalım, şimdi farklı bir renk seçiyoruz.
Ali Efe seçti bu balonu.
Farklı bir renk seçiyoruz. Bir dakika, bütün balon kardeşleri de şöyle bir arada tutalım. Şişirdiğimiz balonları da görelim.
Üçüncü sırayı.
Hangisini seçtiniz?
Üçüncü sırayı.
Oo çocuklar bakar mısınız? Daha bir sürü balon var.
Ben üçüncü sırayı yeşile verdim.
Dördüncü sıra ama karıştırıyorsun bak. Çünkü orada 3 tane balonumuz var. Başla. Ali Efe şuna bak. Bu armuttan da büyük oldu.
Armut zaten yeşil renk olur.
Evet. Aferin benim oğluma. Bak. Üstünde ne yazıyor?
Aferin.
Hot Wheels mi yazıyor? Tamam.
3 tane oldu. 4 tane yaptım.
4. 4 tane oldu. Şimdi hadi bakalım renk seç. Babana yardımcı ol.
Baba.
Hop. Ve renk seçelim.
Şimdi hangi renk yapalım?
Elindeki hangi renk anneciğim?
Bunda da iki doğdum.
Sarı. Bakalım şişirmeden göremeyiz ki.
Bunda da iki doğdum. Şurada bakın açayım şurada.
Hadi göster bakayım.
Bak.
Hadi bakalım görelim.
Aa evet.
Ama biz göremiyoruz tabii ki. Siz görüyorsunuz.
Buradan önce görüyoruz. Çok küçük çünkü. Şimdi birazdan
Tamam.
Evet çok küçük.
göreceksiniz.
Biraz şişmesi lazım.
Hadi bakalım şişince göreceğiz. Çocuklar Ali Efe bu sarı balonda, Ali Efe bu sarı balonda
Al sen yap.
Bakın.
iyi ki doğdun yazısı görmüş.
Bakın.
Hadi dene bakalım, dene.
Ben tutayım yoksa hava kaçırır.
Yapmasam mı?
Hadi dene bakalım.
Buraya. Şuraya tut. Buraya böyle yap. Buraya bırak. Buraya ben tutuyorum. Sen oraya şişir.
Hadi. Oradan itmen lazım Ali Efe.
Elini çek buradan. Elini ama acımasın. Şimdi yap. Ha. Yap yap yap.
Evet, hava üflüyor Ali Efe şu anda. Aferin anneciğim, havayı üflüyorsun bak. Yok, Ali Efe yapamıyor galiba ama babası benim oğlum nasıl yapsın, bu biraz zor. Bak babalar yapıyor, bak bak.
Aa, aa, aa.
Aa, ne oldu?
Bozuldu.
Nasıl bozuldu?
Hayır, çalışmıyor.
Bakayım.
Babası şaka mı yapıyorsun bize?
Ey gerçekten bozuldu.
Ama nasıl bozulur?
Bakın.
Hava geliyor mu?
Bakın.
Bozuldu.
Evet, hava üflüyor gibi. Aman aman kulağına gelmesin anne.
Biraz istiyor.
Bozuldu.
Bir tamir edelim babası istersen.
Bozuldu. Tahmin edemeyiz ki bunu biz. Bakayım nasıl bozuldu ya? İçini açtık mı? Şimdi bakalım.
Sadece 4 tane yetti.
Değil mi anneciğim? Sadece 4 taneye yetti. Oysa bizim burada daha şişirilmeyi bekleyen bir sürü balonumuz vardı çocuklar. Ne yapacağız şimdi?
Ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Mor, sarı, pembe.
9 tane.
Bak daha bu pembeleri hiç şişiremedik ama biz ya. Hiç şişiremedik hem de.
Pembe. Pembelere bir baksana ne var.
Evet, moru da hiç şişiremedik. Yok, şişirmişiz mor, pardon. Şurada, evet bak. Pembe hiç şişiremedik.
Yeşille şişiremedim.
Evet, şu anda babam bir şeyler yapıyor Ali Efe. Tamir etmeye çalışıyor.
Orada ne vardı? Neyi çıkarttın?
Daha çok bozulmasın mı?
Şunu çıkardım da babacığım. Bunun alakası yok zaten ya. Bozuldu bozuldu.
Şunu şeyden dolayı.
Şu lastik gevşedi. Şu lastiği göstereyim size çocuklar. Şu lastik gevşediği için,
İnanmıyorum.
şu gevşek olduğu için olmuyor.
Ne yapacağız peki babası?
Hani şu 4 tane.
Bir sürü de balonumuz var şişirilmeyi bekleyen. Olamaz ya. Aksiliği görüyor musunuz çocuklar?
O zaman
9 tane bal.
Ali Efe'cim, büyük bir aksilik oldu.
eski usul. Benim nefesim kuvvetlidir.
İnanmıyorum.
Bilirsin.
Başarabilecek misin babası bunu? Aha Ali Efe bak. Babalarda çare tükenmez.
Aha ben biliyordum öyle yapacağını.
Biliyor muydun öyle yapacağını? Nereden biliyordun?
Bir tane de sen şişir.
Nereden biliyordun sen öyle yapacağını? Bak bak bak. Şişir bakalım.
Tut ucundan yap. Oldu.
Babası bize ilk şişirdiğin balonu göster bakalım. Evet, eski usul. Eskiden yaptığımız gibi kendi nefesimizle balonları şişiriyoruz.
Bakın bir şey diyeyim mi?
Sen ne yapıyorsun orada?
Babası şişirirsen ucunu bağlama tamam. Aa ondan yapacaktım.
Ne yapacaktın?
Ondan yapacaktım aynısını.
Bak bak baban şimdi ne yapıyor?
Bak bakın.
Heh, ne yapıyorsun? Aa, göremedik bile. Göremedik bile.
Hızlı gitti.
Görüyor musun Ali Efe babanı? Ya şimdi patlarsa?
Versene.
Uçmaya hazır.
Hadi uçur bakalım onu.
Şu havaya şurayı doğru tut Ali Efe. Şurayı doğru tut.
Hadi hadi at bakayım.
Bakın göstereyim mi?
Göster.
Şuraya tut.
Hop gitti. <laughs> Çok güzel kaçtı.
Bunlar aynı zamanda müzik de yapabiliyorsun.
Nasıl yani?
Bak Ali Efe.
Ben yapacağım.
Nasıl müzik yapıyorsun?
<laughs>
Aa, müzik. Evet. Ali Efe'nin size konser gösterisi çocuklar.
Yapalım mı bir daha? Bakın, bakın.
Bakıyoruz. Ne yapıyorsun? Evet çocuklar.
<laughs> Yapalım mı?
Babası burada şişiriyor şişiriyor.
Yeter şimdi durma.
Ali Efe de balonları söndürüyor.
Siz yapın.
Kim balonu yere düşürürse o kaybeder.
Hadi bakalım. İzliyoruz sizi. Hop.
Bak yok. Bak yok.
Var.
Tamam.
Havada tutmacı bu oyunun adı.
Tamam.
Balonu havada tutmaca. Çocuklar, Ali Efe eğer oyunu nasıl kazanacaksa bütün kuralları ona göre belirliyor.
Tutmadan oyna.
Tutarak oyun. Oha, gördün mü? Hava çıktı.
Eğer kurallar Ali Efe'nin kazanmasına engel oluyorsa Ali Efe kuralları değiştiriyor.
Evet.
<laughs> 1, 2, 3, başla. Oley! Harika! Şu balonlara bakın çocuklar, mükemmel.
Hadi ama
Hepsi harika ötesi.
Sen o zaman.
Bu arada çocuklar, bizim Ali Efe ile hazırlıklarımızın devam etmesi gerekiyor. Çünkü sırada mutfakta bizi bekleyen pasta var. Pasta hazırlıkları için bu videoyu bitirmem gerekiyor benim. Çünkü babamıza sürpriz yapıyoruz.
gel benimle oyna. Gel benimle oyna.
Abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın.
Patladı.
Hoşçakalın.